Herkese merhabalar. Fantastic Four filmini izledim. Yıllar sonra geldi. Spoilerlı olarak konuşacağım. Fikirlerimi belirteceğim. Eğer ki izlememişseniz lütfen videoyu terk etmenizi isteyeceğim. Filmi beğendim mi? Öncelikle spoilersız hafif bir değineyim filmi nasıl bulduğumla alakalı. Öncelikle film aşırı hızlı. Çok hızlı bir film. Başlıyor. Hemen böyle bir ilk 40 dakikası izlerken keyifli. Orada bir kovalamaca var, bir şeyler var. Oralar keyifli. Ama o 30-40 dakikadan sonra inanılmaz derecede hızlı devam ediyor. Bazı noktalarda böyle biraz vitesi boşa alıyor gibi bekliyor ama yine de o hız çok devam ediyor. Şimdi hikaye hiç orijine girmeden anlatıyor. Aslında orijin hikayelerini artık herhalde görmeyeceğiz gibi. Çünkü Superman de aynısını yaptı. Burada da 5 dakikada nasıl olduğunu, nasıl güçlerini kazandıklarını ve nasıl dünyanın koruyucuları olduklarını anlatıyorlar ve hiç girmiyorlar böyle şöyle oldu böyle oldu, uzun uzun düşmanları vardı falan filan. Hiç girmeden direkt olarak bunların güçleri vardı diyerek başlıyorlar. Dünyanın koruyucuları olarak karşımıza çıkıyorlar. Şimdi teori olarak Marvel evreni olarak baktığımızda konuşacağımız belirli şeyler var. Ama öncelikle bir film olarak değerlendirmek istiyorum. Hikaye hiç orijin derdiyle uğraşmadan, risk de almadan bu arada. Aynı Superman filmi gibi aslında teknik olarak risk almamış. Hikaye devam ederken belirli sinyaller geliyor başka galaksilerden. Reed bu teknolojiyi nasıl geliştirdi? Onu çok şey yapmıyorlar, bilmiyoruz bu kadar nasıl bu teknoloji gelişti, 60'larda geçiyor ama inanılmaz bir teknoloji var. Yani böyle uzayın en uzak köşesindeki bir herhangi bir mesajı falan alıyorlar, anlıyorlar, böyle anlamaya çalışıyorlar falan, farklı bir dilli olsa da. Bayağı teknolojisi inanılmaz gelişmiş ve uzay derinliklerinden mesaj alabiliyorlar. Yani kimlerin olduğunu, ne olduğunu, nasıl olduğunu falan bilmiyorlar ama mesaj alabilecek seviyede bir teknolojileri var. Hatta çok ileri teknolojileri var ki birazdan ona da değineceğim. Merak ediyor Reed, yani neler oluyor, neler bitiyor. Şimdi hikaye buraya kadar sizi birazcık içine alıyor. Çünkü diyorsunuz ki uzaydan bir mesaj geliyormuş. Ne olabilir ki? Fragmanları izlediyseniz zaten ha, tamam bu yavaştan Galactus'a doğru gidiyor. Ve bir anda hikaye ilerlerken işte Sue'nun hamile olduğunu öğreniyoruz. İşte deniyorlarmış ama çocukları olmuyormuş. Geçmişlerini ve orijin hikayelerini anlatıyorlar bize kısa kısa. Her şey kısa kısa geçilirken hikaye gökyüzünde böyle bir meteorun belirmesi ve o meteordan çıkan bir karakterle beraber, Gümüş Sörfçüyle beraber hikayemiz aslında başlıyor ve açılıyor. Sebebi Galactus isimli bir karakter var. Galactus'un gelip dünyayı yok etmesi. Şimdi bu zaten 2007 filminde de gördüğümüz Silver Surfer'ın gelip Fantastic Dörtlü'yle maceralarını anlatmışlardı. Burada da farklı bir şekilde ele almak istemişler. Galactus geliyor, geleceğini söylüyor. Öncesinde Silver Surfer onun için gezegenler buluyor ve bulduğu gezegenleri de Galactus'a yem ediyor aslında. Ve bu karakter işte sevdiklerinizle vakit geçirin, mutlu olun, Ama Galactus'tan kaçış yok. Ben Galactus'un elçisiyim ve siz bu dünyanın koruyucuları da olsanız yok olacak bu dünya, geçmiş olsun diyor ve gidiyor. Buradan sonra aslında hikayenin Reed tarafı, Reed'in özellikle bir şeyler yapma çabası. Şimdi Reed ve Pedro'dan bahsetmem lazım. Şimdi Reed iyi miydi? Bence çok iyi bir Reed değil. Hatta en kötü Reed'lerden biri bence. Yani en kötü film olan 2015'teki Miles Teller'ın Reed'i bile bu Reed'den daha iyi ki Miles Teller çok iyi bir oyuncu. Bence Pedro'dan daha iyi bir oyuncu ve bence daha iyi bir Reed. Benim düşüncem. Gurkuf abinin de Reed'ini çok beğeniyordum ben. Gayet iyi bir Reed'ti. Ve en sonunda Multiverse of Madness'ta gördüğümüz Reed vardı. Onu çok az gördük. O <laughs> birazcık çok böyle akıllı bir Reed değildi. Yani çok detaylı görmedik ama hani o da fena değildi. John Krasinski'nin Reed'i. Bence en zayıf Reed'lerden biri Pedro'nun Reed'i olmuş ve ben Pedro'yu görmekten de sıkıldığımı hissettim. Yani gerçekten Pedro artık tamam abi yeter. Her yerde görmemize gerek yok. Aynı tiple oynuyorsun zaten. Bunu bir sürü insan da söylüyor. Hem yorumlara baktım internette, globalde, farklı forumlarda baktım neler konuşuluyor. Yayın yapıyoruz. Yayında da insanların fikirleri aynı. Sıkıldık artık Pedro Pascal'dan. Yani Pedro Pascal artık bir durulsa iyi olur gibi. Yani bence durulmalıydı. Bence hem saçı hem tipi, ya Mandalorian'da bile aynı tiple oynadı abi. Herif maskesini çıkardığında aynı tip çıkıyordu. Bence artık Pedro'nun biraz durulması lazım. Ben hiç beğenmedim Reed'i. Hatta şöyle motivasyonu da çok iyi değil. Yani motivasyondan kastım şu. İyi anlatılamamış. Yani anlatılamamış çünkü size bir teknik bir şeyler gösterip onun zeki olduğunu, ben zeki olduğunu hissetmedim mesela filmde. Diğer filmlerde 2015 dahil olmak üzere zeki olduğunu hissediyordum. Ama burada hiç onu da hissetmedim. Sıradan bir karakter gibiydi benim için. Yani Tony Stark daha zeki mesela gibi geldi bana. Hani normalde Reed'in daha zeki olması gerekiyor Tony Stark'tan. Ya Shuri daha zeki hissettirdi mesela. Yani anlatabiliyor muyum? Hiç o bana geçmedi. Ama yine bir şeyler yapmaya çalışıyor ama tam da yapamıyor gibi diyeyim. Fikri şu. Galactus denen kişi kim bilmiyoruz ama bizim bu yok olan gezegenlere gidip ya da olmayacak, işte yok olmayan ama olabilecek gezegenleri gidip görmemiz lazım diyorlar. Biz o zamana kadar teknolojinin ne kadar gelişmiş olduğunu bilmiyoruz. O kadar gelişip gelişmediğini. Abi çıkıyorlar gemileriyle atmosfere ve atmosferde FTL, Faster Than Light olarak geçen, işte ışıktan hızlı gitmek. Böyle bir ayarlamışlar, direkt olarak gemi oraya giriyor ve bir warp teknolojisi gibi, aslında Star Trek'teki warp teknolojisi gibi düşünebilirsiniz. Şöyle ki seyahat ve uzayda bir yere gitme için portal açıyor. Çok hızlı gidiyor. Yani solucan deliği gibi değil ama çok hızlı hareket etmesini sağlıyor ve hızlıca orada istediği yere, uzayın istediği bölgesine gidebiliyor. Böyle bir teknoloji var. 60'larda inanılmaz bir teknoloji elde edilmiş. Ama filmi izlerken hani Reed bunu yapabilir mi falan, yani hiç öyle hissettirmedi. Hatta birazdan değineceğim birkaç durum da var. Bu FTL'yi kullanarak Başka bir gezegene gidiyorlar. Biz bunu fragmanlarda ve yayınlarda da söylemiştik. İzleyenler hatırlayacaktır zaten. Orasının farklı bir gezegen olduğunu, bizim dünyamız olmadığını belirtmiştik zaten. Bir anda Galactus'un dünyayı yok ettiğini görüyoruz. Dünyanın böyle içinden geçiyor gerçekten. Yani gemisiyle, ta iki gemisiyle böyle içinden geçtiğini görüyoruz. Çok uzak bir yere geliyorlar ve Silver Surfer onları görüyor. Diyor ki Galactus sizinle görüşmek istiyor. Şimdi asıl olay burada başlıyor. Yani Silver Surfer'ın Galactus'la birlikte olduğunu zaten hani onun elçisi Galactus'un onları görmek istediğini söylemesiyle başlıyor. Galactus ufak da olsa kendinden bahsediyor. Ne diyor abi? Binlerce, milyarlarca yıl önce ben de sizin gibi insandım. Evet, Galan diye bir insandı Galactus. Sonrasında işte büyük patlamadan da önce Galan diye bir insandı. Sonradan Galactus'a evriliyor. Kozmik bir güç ve lanetleniyor işte dünyaları. Sonsuz açlıkla lanetleniyor. Kendisinden bahsediyor. Ben de sizin gibiydim falan diyor, anlatıyor. Ama diyor işte diyor buraya kadar geldiniz. Kurtarabilecek misiniz siz dünyanızı falan derken böyle diyor ki senin diyor Sue'ya karnındaki benim açlığımı dindirebilir. Çocuğu ver ve dünyanı bağışlayayım. Ya bu onlar için tabii ki kabul edilebilecek bir durum değil. Galactus'un amacı çocuğu almak. Çocuğu aldıktan sonra da açlığını dindirecek, muhtemelen emekli olacak ve kafasını dinleyecek. Bunu böyle söylüyor aslında hikaye, yani bu şekilde söylüyor ama bizim burada teori olarak konuştuğumuz ve teori olarak yakalayacağımız kısımlardan birisi şu. Birincisi, Franklin Richards inanılmaz kozmik bir güç. Çok güçlü olduğunu Galactus söylüyor ve diyor ki doğasını sizden gizliyor. Çünkü Reed diyor ki ya ben baktım hani bir mutasyonu var mı, bir sıkıntısı var mı çocuğun? Ben inceledim ama diyor ki göremedim. Galactus da diyor ki doğasını sizden gizliyor. O benim bu lanetli tahtımın varisi olacak. Ben onun ardından işte dinlenebileceğim. Yıllar, milyarlarca yıl sonra sonunda dinlenebileceğim diyor. Amacı Franklin'i yerine koymak. Yani onun enerjisini emecek ama Franklin'i de yerine koyacak. Öyle planlıyor sanırım. Bu çizgi romanlarda da olan bir durum. Franklin Richards bir noktada Galactus oluyordu. Hatta Galactus olmayı bırak, Galactus'u direkt olarak hizmetkarı yapıyordu. Yani Franklin inanılmaz bir güç. Yani bu böyle direkt kırabiliyor, yani evreni kırabilecek, gerçekliği değiştirebilecek bir güç. Galactus'un da istediği bu. Ama orada ortalık karışıyor. Silver Surfer bir anda işte F4'e saldırmaya başlıyor. Orada Sue'nun direkt olarak doğurmasını sağlayacak bir enerji falan veriyor Galactus. Çünkü gözleriyle bir güç kullanıyor orada. Kaçmaya çalışırlarken gemiye biniyorlar. Silver Surfer direkt olarak peşlerinde ve FTL'ye direkt girip kaçacaklar. O sırada böyle bir hızlı bir şeyler oluyor böyle. Oraya kadar filmi izlerken de merak ediyorsun. Yani ne olacak, ne olabilir, ne olabilir? Sürekli sana bir merak unsurunu veriyor bu arada film. 35. 40. dakikalarda falan bu dediğim. İşte böyle çocuğu almaya çalışıyor, böyle almak istiyor falan. Bir anda FTL sayesinde yine solucan deliğine giriyorlar. Yani solucan deliği diyorum ama tam solucan deliği de değil o. Ve orayı da yarıp giriyor Silver Surfer. Yani Silver Surfer'ın gücü de inanılmaz. Yani Galactus öyle bir güç vermiş ki ona, yarıp giriyor. Kaçtığını zannediyorlar. Kurtulduk diyorlar. Kurtulamıyorlar. Peşlerinden gidiyor. Artık o kovalamaca sahneleri gayet iyiydi. Çünkü o sahneyi iyi çekmişler. Bir yanda Sue doğurmaya çalışıyor. Bir yanda Silver Surfer peşlerinde ve onları yakalamaya çalışıyor. Bir yanda Johnny Storm onu öldürmeye çalışıyor ateş ederek. Bir yanda Ben uzay gemisini kullanıyor böyle, işte dengesini sağlamaya çalışıyor. Bir yanda Reed hem Sue'yu mu düşüneyim yoksa bundan nasıl kurtulacağımızı mı düşüneyim derken orada bir karışıklık var ve o karışıklık yormadı beni, güzel anlatıldığını düşünüyorum. Bence filmin en iyi sahnesiydi. Yani bence oldukça iyi bir sahneydi. Çünkü filmin sonuna doğru o kadar eleştireceğim şey var ki bu sahne gerçekten iyi kalıyor. Ya iyi de bir sahne. Diyor ki Reed, ya kardeşim biz gidelim bir Black Hole'a, kara deliğe doğru. İşte kara delikte onu kandıralım. O kara deliğe girer, 1-1,5 ay, 2 ay kafamız rahat olur. Biz de o hızlanmayla geri dünyaya döneriz diye bir plan yapıyor. Tabii yani birazcık böyle Interstellar ilhamları var orada. Kendi çizgi romanlarında da varmış yanlış hatırlamıyorsam buna benzer bir sahne. Reed'in yine zekasını kullanarak yapmış olduğu. Direkt böyle Black Hole'a giriyorlar ve Black Hole'daki sahnenin çekimlerini de aşırı beğendim. Silver Surfer'ı alt etmelerini de aşırı beğendim. Gayet iyiydi o sahneler. Güzel kullanmışlar ve o olay, o işte Sue'nun doğurması vesaire derken filmin orada Sue doğuruyor, dünyaya geliyorlar ve aslında perde bitiyor. Yani film orada bitiyor aslında. Neden film orada bitiyor? Şimdi burada sizlere sahneleri de anlatıyorum hem aklınıza gelsin diye sahneleri anlatıp yorumluyorum ki tam olarak hatırlayalım diye. Film orada bitiyor abi. Dünyaya indiklerinde, Sue çocukla dünyaya indiğinde benim için film orada bitiyor. Çünkü oradan sonra film inanılmaz hızlı giderken arada da boşa alıyor. Şimdi ne yapacağız? Paniği var. Yani ne yapacağız abi? Bu adama ne yapabiliriz? Herif çok güçlü, devasa boyutta gemisi var. Geldiğinde dünyayı ele geçirecek çok güçlü bir elçisi var. Yani ne yapabiliriz biz bu elçiye karşı? Hani bir fikrimiz var mı falan derken Reed şöyle bir şey ortaya atıyor. İşte teleport et, yumurtaları teleport ediyor. Yani bayağı yumurtaya tıklıyor, yumurta öbür tarafta beliriyor. Yani buradan tıklıyor, burada beliriyor. Diyor ki dünyayı başka bir galaksi sistemine taşıyalım diyor. Başka bir galaksi sistemine. Şimdi inanılmaz cüretkar bir durum bu. Yani nasıl yapacaksın bunu? Yani diyor ki dünyanın belirli noktalarına böyle işte Mısır'da, Japonya'da, işte İngiltere'de, orada burada belirli yerlerde böyle şeyler kurduruyor.
teleport edilecek. Dünyayı böyle herkes işte 10'dan geriye doğru sayılıyor falan. Yani oraya kurduralım ve aynı anda basıldığı zaman dünya başka bir galaksiye teleport olsun. Yani o kadar hızlı gelişiyor ki hikaye bir anda böyle her yere bir şeyler dikiyorlar, oradan öyle şey oluyor, oraya koyuyorlar bilmem ne böyle. Herhalde 2 haftada mı, bir haftada mı, bir ayda mı, bir yılda mı? Ben'in sakalları falan uzuyor böyle bir anda sana sakal yakışıyor, sakal uzatıyor falan. Orada ne olduğunu, ne kadar zaman geçtiğini falan anlatamıyor. Çünkü çok hızlı gelişiyor ve zaman akışını da çok anlayamıyorsun yani. Çok kolay değil bunu anlayabilmek ve bence bayağı yokuş aşağı gitmeye devam ediyor film orada. Yani dünyayı taşıyacakmış. Yani bence bir Marvel filmine göre bile inanılmaz zorlama olduğunu düşünüyorum. İlla ki çizgi romanın birisinde vardır bu ama her çizgi romanda olan şeyi de sinemada anlatmak çok mantıklı değil. Yani o kadar olay oluyor, o kadar işte bir sürü şey oluyor çizgi romanda. Bunlardan bazılarını çizgi romanda alıp da sinemaya aktarsan millet güler. Bu bence bir Marvel filmine göre bile inanılmaz derecede zorlama olduğunu düşünüyorum. Ki öyle bir şey olmuyor zaten. Direkt olarak Silver Surfer bütün bu teleport edilecek aletleri patlatınca direkt olarak Johnny'nin planı işte orada da Shalla-Ball'ın geçmişine, Shalla-Ball'ın flashback'ine değinmeye çalışıyorlar. Sebebi de şu: Shalla-Ball'ı kendi tarafımıza, kendi tarafımıza da değil aslında, birazcık anlayabilirsek, onunla empati kurabilirsek o da belki bizimle empati kurar ve birazcık da olsa bizi anlar diye düşünüyorlar. Buralar birazcık 2007. Yani 2007 Silver Surfer. Ya bu film aslında 2007'nin hikayesini farklı bir biçimde yorumluyor ve aynı hikayeyi izliyoruz. Yani Galactus bulut değil, kendi gibi görünüyor. İşte ne bileyim, Silver Surfer erkek değil kadın ama temelde hikaye aynı. Orada da Norrin Radd eşini, çocuklarını kaybediyordu. İşte burada da Shalla-Bal kendisini Galactus'a adıyor ve onun elçisi oluyor. Ve ardından da kendi dünyasını kurtarmış oluyor ama çocuğundan ayrılmış oluyor falan gibi bir hikaye. Yani Shalla-Ball'ın da flashback hikayesini böyle 5 dakikaya sığdırmaya çalışmak da çok zorlama geldi bana. Geçmedi de hikayesi ama aşırı da zorlama geldi. Yani bu kadar da hızlı 5 dakikada da anlatalım falan, hani kimseye geçtiğini de düşünmüyorum. Bence birazcık daha uzun anlatılmalıydı. Galactus'un onu seçmesi, sebepleri falan böyle birazcık daha detaylandırabilirlerdi. Ama işte zaman yok belli ki. O zaman buna da pek girmeye gerek var mı emin değilim. Yani duygusal tarafını oynuyorlar Shalla-Ball'ın. Johnny oradan işte onun dilini falan çözüyor. Orada işte diyor ki işte İngilizce bile zor konuşur bu kardeşim. Bu nasıl öğrenmiş bunun dilini falan diyerekten. Böyle Shalla-Ball'la Johnny arasında birazcık böyle yakınlık kurmayı düşünmüşler. İşe de yaradı aslında kısmen. Çünkü Silver Surfer ayrıldı gitti. Galactus'u Franklin'i kullanarak yem edip Galactus'un tahtından yani gemisinden ayırıp dünyaya gelmesini sağladılar. Bu Reed'in fikriydi. Basit bir fikir aslında. Yani Franklin'i direkt olarak bir yem olarak kullandılar. Yani öyle kullandılar diyelim. Buralar işte yine dediğim gibi aşırı hızlı hareket ediyor. Bir anda böyle Galactus'u gelip Franklin'i yem olarak kullanma kısmına geçiliyor. Yani o kadar hızlı, o kadar Böyle nasıl diyeyim, herkesi işte yerin altına götürelim. İşte Mole Man diye bir karakter var. O da mesela anlatılmıyor. Bir saniye iki saniye belki geçiyor. Bu Mole Man karakteri de işte insanları yerin altında, yeraltı şehirlerinde, korunaklı bölgelerde Galactus geldiğinde koruma görevi veriliyor bunlara. Ama yani bunlar o kadar üstünkörü geçiliyor ki hikaye böyle çok da etkili olamıyor gibi. Yani hiç bunlar olmasa mesela bir şey kaybeder miydim diye düşünüyorum. Yani Mole Man'i falan çıkar veya işte flashback'ini çıkar Shalla-Ball'ın. Herhalde çok bir şey kaybetmezdim. Yani mesela Shalla-Ball'a şeyden vuruyorlar işte bak Sue da bir anne, sen de bir annesin. O zaman Sue'yu anla. O da anne olduğu için sen de annesin ve çocuğunu bırakmak zorunda kaldın ve dünyanı kurtardın. Bak o da şu an çocuğunu vermemek için mücadele sarf ediyor. O da işte Shalla-Ball'da anlıyor işte Galactus aslında o kadar iyi birisi değil falan. Ve filmin bir noktada kayboluyor. Yani şunu bekliyorsun ama. <laughs> Yani birebir 2007 sahnesinin farklı bir versiyonu olacak belli. Yani bir noktada bekliyorsun. En sonunda da zaten Silver Surfer karşımıza çıkıyor. Ama neyse, oraya geleceğim şimdi. Franklin'i yem olarak kullanma fikri basit bir fikir. Direkt olarak Galactus böyle gözlerinde scan var ve direkt olarak görüyor çocuk nerede diye. Yani Franklin'e bayağı takmış durumda. Kozmik boyutlarda inanılmaz güçlü bir varlık olarak söylüyor. Yani o bir çocuk değil diyor. O çok güçlü bir varlık diyor. Yani Franklin MCU'nun muhtemelen reboot'unu sağlayacak bir karakter gibi. Yani Beyonder gelmeyecek. Beyonder gelmediği için bu Beyonder açığını bence Franklin'le kapatacaklar gibi. Ben çünkü filmin bir noktasında şey bekledim. Franklin bunu yapar çünkü çocukken böyle çizgi romanlarda bir anda büyür. Kendi yani aslında bilinçli bir bebek. Bir anda büyür ve Galactus'a şey diyebilirdi yani. Ya tamam kardeşim bak geldin benim canımı sıkma hani çık git deyip onu mesela aşağılayarak ezebilirdi, yok edebilirdi, öldürebilirdi. Yani o seviyede bir karakter, bilinçli bir bebek olmasından kaynaklı acaba öyle bir şeyler mi yapacaklar diye düşündüm. Birebir çizgi romanda yapılmışı var. İstediği zaman büyüyebiliyor, istediği zaman küçülebiliyor. Yani kendi boyutunu da, kendi bilincini de, geleceğe de istediği gibi yani inanılmaz böyle gerçekliği de bükebiliyor falan. Çok güçlü bir karakter. Bu güçlü olmasının getirmiş olduğu da bir tabii ki önem var. Yani MCU'da da bir önemi olacak belli ki. Yani şimdi Franklin'i yem olarak kullandılar. Franklin bazı şeylerin farkında bebek olarak. Çünkü yani onu bilerek mi yaptılar, bilmeden mi yaptılar bilmiyorum ama Franklin bazı sahnelerde ağlıyor. Ağlarken bir anda duruyor. Sağa sola bakıyor. İşte ne bileyim Reed'e bakıyor. İşte Sue'ya bakıyor. Herkese bakıyor. Sonra bir ara yine ağlıyor. Yine bir duruyor böyle izliyor. Bunu bilerek mi yaptılar? Yoksa bebek o şekilde mi oynadı? Bunu bilemeyeceğiz hiçbir zaman. Ama bilinçli bir bebek olduğu belli. Çünkü sonunda ölmüş olan annesini diriltiyor. Yani artık Marvel'da ölümün de çok önemi olmadığını gördük. Artık kimse ölü değil. Belki sadece Natasha falan ölü kalacak muhtemelen ama ölümün bir önemi yok. Kimse ölmüyor abi. Herkes istediği gibi dirilebiliyor. Ama Galactus Savaşı'nın, işte Galactus'un şehirde dolaşması, işte Fantastic Dörtlü'nün onunla savaşması, bir şeyler yapması, yani ne Johnny bir hasar verebiliyor, ne Reed bir hasar verebiliyor, ne Ben bir hasar verebiliyor. Sadece Sue hasar verebiliyor. Onun da gücünden kaynaklı. Ama hani koskoca işte kozmik güç, Galactus be falan dediğimiz karakterin de itile itile yenilmesi bana birazcık garip geldi. Yani bir sürü farklı fikir vardı. Yani çizgi romanlar Nullifier falan çekiyor böyle. Nullifier diye bir silah var böyle. İşte diyor ki seni diyor gerçeklikten silerim diyor Reed Richards. Böyle kolunu da uzatıyor. Bunu diyor sıktığım zaman ölürsün falan diyor. Galactus da diyor ki tamam ya kusura bakma o zaman ben gidiyorum ya bu dünyadan falan diyor ve çekiyor gidiyor. Yani bu bile daha mantıklı olurdu. Bu şeye benzedi. Justice League vs. Darkseid'da Darkseid'ı çemberin içine sokmaya çalışıyor ya Justice League. İşte Wonder Woman vuruyor, Superman vuruyor, Flash bir şey yapıyor, Batman kafasına roket atıyor falan böyle. Onu içeriye sokmaya çalışıyorlardı portala, işte kendi Apokalips gezegenine göndermek için. Aynısını yapmışlar yani neredeyse birebir aynısı. Ve hani ya Darkseid'ı hadi bir noktada anlıyorsun ama işte Galactus için şey diyorsun yani kozmik boyutta bir güç, dünyaları yiyor, dünyaları yiyerek besleniyor falan. Ama hiç ne Galactus'u anlatabildin ne Shalla-Ball'ı anlatabildin. Yani hikayenin anlatabildiğim bir noktası da yok. Galactus'un bu şekilde yine ite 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 hadi gidin lan git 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 lan bu mahalleden falan diyerek itilip yenilmesi bana garip geldi. Bir sürü farklı fikir olabilirdi. Franklin kullanmasını, yani Franklin'i alıyor böyle işte diyor seni diyor yiyeceğim diyor. Bebek bu Franklin yani. 3, 2, 1 yaşında bile olmayan bir çocuk. Marvel'ın bu çocuklarla alakalı bir alıp veremediği var belli ki. Yani Wanda gidip bir tane çocuğu öldürmeye çalışıyor. Öbüründe yine çocuklar var. Burada da bir çocuğu almaya çalışıyor Galactus falan ama Galactus'un gözünde o bir çocuk değil. Kozmik bir varlık. Hatta Galactus kendisinden bile güçlü olduğunun farkında. Onu da söyleyeyim. Yani kozmik güçlü bir varlık bu diyor yani. Bebek falan değil. Ona getiriyor aslında. Ama işte Franklin'i alıp da işte götürmeye çalışırken annesinin, Reed'in, John'un, işte Ben'in yardımlarıyla bir şekilde onu o portala sokmaya çalışıyorlar. Bu arada Reed'in CGI'ları fena değildi. Böyle Spider-Man gibi oradan oraya sallanması falan bazı noktalarda biraz sırıtıyor gibi geldi ama o kadar da problem değildi. Görsellikte çok bir sorun yaşamadım. Bence dünya da gayet retrofütüristik bir dünya yaratmaları bence oldukça özgün ve güzeldi. Özgünlükten kastım şu, tabii ki başka yerlerde bu şekilde işte Fallout'ta var, Jetgiller'de falan da var bu tür şeyler. Fallout'tan da esinlenildiği söyleniyor zaten ama F4'ün de bu şekilde vardır yani çizgi romanlarında böyle retrofütüristik havaları. Belki de Fallout F4'ten esinlenmiştir, onu bilemeyiz ama ben o şeyi beğendim yani TVA'nın teknolojisi de direkt olarak Reed Richards'ın bu teknolojisinden alınma. Oralara da birazdan geleceğim. Yani bence kesinlikle bir bağlantıları var ama yani bu evrende bu kadar büyük teknolojiler, bu kadar büyük olaylar ve kozmik bir güç geliyor. Galactus adında dünyayı yiyecek. Diyor ki yemeyeyim de çocuğu alayım madem. Hani yemeyeceğim ama çocuğu alıp götüreceğim. Onu da portala ite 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 yeniyorlar. Çünkü sebebi de şuymuş. Dünya makinesinden ayrıldığı için ve tahtından ayrıldığı için bu karakter Direkt olarak gücünden düşmüş oluyor. Yani o ona gücü veren o tahtmış. Bunu nereden biliyorlar bilmiyorum. Yani alakasız. Yani bilmiyorum. Bunu bildiklerini de düşünmüyorum. Tamamen orada deniyorlar muhtemelen. Ama hani Galactus'un da bu kadar kolay kolay demeyeyim de yani biraz zorlama yenilmesi. En sonunda işte Johnny diyor ki onu ben portala ittireceğim. Bir anda Silver Surfer geliyor ve onu bir anda portala atarak kurtarıyor dünyayı. Ya bu 2007'deki işin aynısı. Yani aynısı. Orada da Silver Surfer kendisini feda ediyor da burada da Silver Surfer kendisini feda ediyor. Yani neden böyle bir hikaye yapmışlar? Yani Galactus'un amacı tamamen çocuğu almak. Çocuğun bu kadar güçlü olduğunu anladı. Anlıyorum. Yani Franklin'e belirli bir motivasyon eklemişler. Ben bunu anladım. Yani önceden şey diyordum yani Franklin neden yani nasıl ve ne şekilde bu kadar güçlü olabilir ama Galactus sayesinde mi falan diye düşünüyordum. Hayır abi, direkt olarak kendiliğinden aşırı güçlüymüş ve Galactus'un motivasyonunu bir noktada anlayabildim ama aktarım konusunda ve hikayeyi aktarma konusunda çok büyük sıkıntısı olduğunu düşünüyorum ve bence çok da başarılı değil. Yani yeni bir şey katmıyor. İlk 30-35 dakika hatta o FTL kullanımında başka bir dünyayı görme ve o kaçış mevzuları, işte Black Hole, Silver Surfer'dan kurtulma sekansları falan gayet iyiydi ama film orada bitiyor ve oradan sonra başka bir film başlıyor. Her şey çok hızlı oluyor. Arada böyle boşa alıyor ama bambaşka bir film akışı izliyoruz gibi geliyor bana. Bir şeyler yapma, her şey de öyle olsun. O zaman ne yapalım abi? Aklıma fikir geldi. Dünyayı öbür tarafa taşıyalım falan. Bunlar çok hızlı olan, çok hızlı şekilde aktarılan ve bence çok da insanların içine sinen ve onları tatmin eden bir durum değil. Yani Galactus'un yenilmesi de öyle. Yani Galactus yeniliyor, Sue ölüyor artık. En son gücünü kullanıyor, böyle ittiriyorlar, ittiriyor kendisi ve Sue ölüyor. Sue öldü diye herkes böyle bakıyor. Franklin ağlaya ağlaya işte annesini istiyor. Orada bilinçli olduğunu da şuradan anlıyorsun yani. Yani beni indir annemin kucağına da ben onu bir canlandırayım diyemediği için ağlaya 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 böyle eliyle annesinin kucağına inip onu canlandırıyor. Ve en sonunda da Sue diyor ki zaten <laughs> canlanır canlanmaz o bizden çok daha fazlası. Evet, o çok daha fazlası. Şimdi film için genel olarak fikrim, yani benim için 6-6,5'luk bir film. Çok yeni bir şey yok. Risk de yok filmde. Yani bir risk alma da yok. Çok böyle aman aman bir hikayede izlediğimizi düşünmüyorum. Düz bir hikaye. Birazcık belki risk alınabilirdi. Başka şeyler denenebilirdi ama onu da almak istememişler. Çünkü tamamen hazırlıkları Doomsday'e doğru. Ama Doomsday'e doğru olmasının da ne kadar başarılı olacağını Doomsday'in şu an bilmiyorum. Yani evet, Doomsday'e doğru bir hazırlık yapıyorsun ama Doomsday başarılı olacak mı? Ondan da emin değilim. After Credit'i şimdi konuşacağım, merak etmeyin ama Thunderbolts filminde F4'ün farklı bir cihaz kullanarak muhtemelen ve farklı bir gemiyle, Excelsior değil çünkü o, farklı bir gemiyle 616'ya geldiğini görmüştük. Bunlar 828 evrenindeler. 616'ya gelecekler. Şimdi bu 616'ya nasıl geldiler, ne şekilde geldileri ben şöyle düşünüyorum. Bunlar bu Faster Than Light dediğimiz FTL teknolojisini bence birazcık daha geliştirdi Reed, üstüne koydu ve Doom'un da yani %90 Reed'i alması ya da başka evrenlere gitmesi, belki de öyle bir durum var, bilmiyoruz bunu ama bir şekilde bizim dünyamıza geldiler. Şimdi filmin içerisinde bir Latveria atıfı var ve işte dünyada herkes böyle Birleşmiş Milletler gibi ne yapacağız işte Galactus geliyor falan diye toplanırlarken bütün herkesin temsilcileri varken Latveria'nın temsilcileri yoktu. Ben buradan şu çıkarımı yapıyorum. Bence Doom kesinlikle 828 evreninden bence. Ama neden Doom ortada yok? Yani bunu bilmiyoruz mesela. Doom niye ortada yok? Doom'a niye hiç atıf yapılmadı? Yani Victor Von Doom diye birisi var diye niye hiç konuşulmadı? Ama bu evrende Latveria atıf yapılması ve Latveria'nın temsilcisinin olmaması bana bu evrende olduğunu gösterdi. En sonki After Credit'te de işte Doom'un maskesini çıkardığını ve Franklin'le konuştuğunu gördük. Franklin işte maskeyi elinde tutuyordu ve 2 saniye falan gördük. Ben bunu artık bu After Credit'i artık izleyiciye bir hakaret olarak görüyorum. Yani Robert Downey Jr.'ı hiç mi kullanamadınız abi? Yani Robert Downey Jr. hiç mi gelemedi? Ironheart'ta bir telefon görüşmesi yaptırdınız. Milyon dolarlar verdiniz de adamın bir After Credit'te bir konuşmasını, bir yüzünü, hadi yüzünü görmüyoruz, bir konuşmasını falan da mı koyamadınız yani? Tamam Doom'a atıf yaptınız falan ama yani niye böyle bir durum oldu? Birazcık daha fazla gösteremez miydiniz? Ben artık bunun izleyiciye yapılmış bir terbiyesizlik olduğunu düşünüyorum yani. Doomsday geliyor. Bekliyor insanlar Doomsday gelecek. Siz 2 saniye gösteriyorsunuz Doom'u. Yani orada birazcık daha gösterseniz. Hi Sue falan desin mesela. İşte merhaba Sue falan desin ve kesilsin, yüzünü görelim. En azından yani bu kadar zor olmamalıydı bence. Ama ben bunu detaylı olarak yayınlarda konuştum. Burada da artık daha detaylı konuşmayacağım. Çünkü çok sinirliyim bu konuya. Yani artık insanları after credit'le birazcık da kandırıyorlar gibi geliyor. Yani öyle kandırıyorlar. İnsanlar after credit'i bekliyorlar ve after credit'i konuşmak istiyorlar. Doomsday'i merak ediyorlar. Sen 2 saniyelik sahne veriyorsun. Ant-Man and Quantumania vardı işte, Ant-Man Quantumania filmi. O film çok kötüydü ama en azından Kang'le alakalı en azından bir bağlantı vardı ve orada Kang'e bağlanıyordu. Bir after credit görüyorduk. Kang konseyini görüyorduk. Burada Doom'u 2 saniye arkası dönük olarak gösteriyorsun. Bunun da çok doğru olduğunu düşünmüyorum ama nasıl 616'ya geliyorlar diye düşünürseniz muhtemelen o sahnenin ardından Doom çocuğu alacak, Franklin'i alacak. Franklin'in gücünü kullanmak isteyecek, onu kullanmak isteyecek, kaçırmak isteyecek ve bir noktada da başka evrenlere gidebilme teknolojisi varsa ya da başka bir evrenden geliyorsa, ki ben bu evren yani 828 evreninden olduğunu düşünüyorum ama Thunderbolts'un After Credit'inde gördüğümüz sahneye geri dönersek orada o teknolojiyi birazcık geliştirip başka boyutları geçebilecek şekilde yaptıklarından dolayı bu evrene geliyorlar gibi düşünüyorum. Bakalım neler olacağını hep beraber göreceğiz. Ben birazcık daha böyle artık Doomsday'e ilgimi düşürmüş durumdayım. Çünkü hiç fikirleri yok belli ki yani. Hiçbir şey düşünmüyorlar şu an. Şöyle sonunu kendileri de söyledi. Bağlayamadık. Sonunu ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ama sadece işte çekimlere devam ediyoruz. Hatta Eylül ayında yapılacak çekimler de 2026 Mart'a atıldı. Ben filmin de ertelenebileceğini düşünüyorum hala. Onu da söyleyeyim yani. Benim için film 6-6,5'luk bir filmdi.
Yani After Credit'te Doom'u görmek hiç beni mutlu etmedi. En azından bir sesini duymak, en azından yüzünü görmek isterdim. O sebepten çok tepkiliyim buna, onu belirteyim. Filmin retrofütüristik havası gerçekten keyifliydi, güzeldi. Bazı sahneleri, özellikle filmin ilk yarım saati 40 dakikasındaki sahneleri fena değil, iyiydi. Kovalamaca sahnesi işte solucan deliğinde çok iyiydi. Ama onun haricinde film oradan sonra tamamen düşüşe geçti. Benim düşüncelerim bunlar. Bayağı da konuştum zaten. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Instagram'dan bir takibinizi alırım. Abone olursanız bir çok güzel olur. Bir de beğeni atarsanız harika olur. Telefondan izliyorsanız da eğer bir hype basarsanız müthiş olur. Arkadaşlarınıza da gönderebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.